Şimdi hazır mısın?
Hazırım.
Merhabalar YouTube diyeceğiz ikimiz beraber.
Okay.
Haydi 1, 2, 3. Merhabalar YouTube.
Merhabalar YouTube.
<laughs> Benim ismim Selin, bu benim babaannem.
<laughs>
Kendini tanıştırmak ister misin kameraya?
Ben Nevin.
İlk defa siz benim ailemden birininle tanışacaksınız YouTube'da.
Ya.
Çünkü aslında Periscope'dan tanışmışsın. Hiç kimse seyrettiyse eskiden ben Periscope'da canlı videolar yaptım ailemle. Ama şimdi YouTube'da canlı bir video yapıyoruz.
Ve babaanneyle.
Babaanemle. Babaanneyle.
<laughs>
Kişi 77 tane soru gelmiş sana. Hazır mısın babaanne?
Hazırım. <chuckles>
Hepsini cevaplamaya çalışacağız ama hepsine gelemezsek de lütfen üzülmeyin. Okuduğun en güzel kitap hangisiydi? İngilizce veya Türkçe? Ama şimdi ilk başta söylemen lazım yani. Sen hani...
Türkçe olarak Bir Kızın Masalı, Aka Gündüz'ün. Daha sonra çok kitap okudum.
Evet ama babaannem İngilizce konuşmuyor ama Amerika'da yaşıyor benimle.
<chuckles>
Yani yarım sene burada geçiriyor, yarım sene Türkiye'de geçiriyor. Benimle yaşamıyor ama yani benim ayrı evi var ama yani yakın oturuyor bana.
Ayrı evi var.
Onun için bayağı görüyorum.
Hı hı.
Babaannen Türk mü? Kaç yaşında?
Babaanne 72 yaşında ve Türk'üm.
<laughs> Evet, Türk.
<chuckles>
Sevgilin var mı diye soruyorlar. Bana mı soruyorlar, sana mı soruyorlar bilemiyorum ama.
O sana soruyorlardır. Babaannenin bu yaştan sonra sevgilisi olmaz.
Yok. <laughs> Yok.
<chuckles>
Babaannemle yapmayı en çok sevdiğin şey ne sevgiler?
Ben mi cevap vereceğim, sen mi?
Şimdi sen cevap ver, ondan sonra ben cevaplayayım.
Ha. Ben kızımla yatmayı çok seviyorum. Benim yanımda yatıp bana çocukluğunu anlattırması hoşuma gidiyor.
<laughs>
<chuckles>
Evet, ben de yani eskiden küçükken halimi dinlemeyi seviyorum. Eski yani çok masallar var. Çok yaramaz bir çocuğu. Yani çocuktum babaannemin <laughs> yanındayken. Ama yani o kadar yaramaz değildim ama <laughs> hep gülerdim diye söylüyorsun.
Çok tatlıydı. <chuckles> Çok tatlıydı.
Ve ben Amerika'yı mı Türkiye'yi mi daha iyi buluyor?
Tabii ki burası çok gelişmiş bir ülke. Burada imkânlar çok fazla. Tabii ki gençler için, benim için değil ama ben burada yaşamayı seviyorum çünkü benim çocuklarım ve torunlarım burada.
<laughs>
Onun dışında Türkiye'yi çok seviyorum.
İyi yapıyorsun. Fena değil.
<chuckles> İyi gidiyoruz, değil mi?
Soru. İyi gidiyoruz.
<chuckles> İyi gidiyoruz.
<laughs> Hemen her zaman görebiliyor musunuz?
O kadar değil. Benim o kızım okula gidiyor.
Ama
Çünkü okulda dersleri, onu meşgul etmek istemiyorum. Onun için görüşüyoruz ama.
evet, ama yani genelde haftada bir kez görüyorum. Yani hafta sonlarda genelde görüyorum.
Yani. Tabii ki.
Onun için ama bence yani şey olarak soruyor. Çünkü genelde bazı babaanneler, anneanneler çok uzakta yaşıyorlar ya. Onun için yani tam yani benden 10 dakika uzaklık yaşıyor.
Hı hı.
O kadar bile değil. Onun için 5 dakika falan.
5 dakika. Evet.
Onun için görüşüyoruz bayağı ama yani genelde haftada 1-2 kez. Beraber geçirdiğiniz en güzel anı nedir? Benim bir tane anım var. Bir de galiba senin de var.
Babaannesinin çok anıları var kızımla, çok.
Ama en sevdiğin, hep anlattığın bir anı vardır.
En sevdiğim anısı.
Ne zaman seni görürsem yani her hafta hep bunu anlatıyorsun. Bir de hiç yani eskimiyor.
Evet, anlatayım mı onu?
Anlat.
Anlatayım. Beni odaya kapatıyordu. Sen cezalısın.
Ağla, üzül. Dışarı çıkarmıyor beni, kendisiyle arkadaş olmamı istiyordu. Onu çok seviyorum.
Yani ben ama küçüktüm yani belki 4 yaşındayım, 5 yaşındayım falan yani o kadar bile değildi.
Çok küçük, çok küçüktü. Yok bile o kadar.
Onun için haberiniz yani kapıyı kapatırdım, dururdum yani yaslanırdım kapıyı.
3,5 yaşında falan. Yaslanırdın arkaya, evet.
Böyle gidemezsin, cezalısın. Ondan sonra da böyle ağlama sesler yapardı böyle diye.
Ağla, üzül.
Ben de çok hoşlanıyordum babaanneme yani ağlamasını, yani çok kötü bir şey ama yani onun taklit etmesi yani çok güldürtüyordu beni.
<laughs>
Bir de ben kendimi çok böyle kuvvetli hissediyordum. Böyle aa babaanne, ben babaannemi ağlattım diye ama yani <laughs> çok çabuk öğrendim o yani iyi bir şey değildir, bir de doğru bir şey değildir diye.
O!
Benim en sevdiğim anı küçükken bizim benim yatağımda birazcık yüksekti. Bir de bizim
Benim.
şey yani hep yani basement'te hep yani zıplardım.
Neyse.
Ne zaman zıplarsın hep yani yukarıya ellemeye çalışırdım. Bir de pat pat diye vururdum tepelere. Ve hep toz çıkardı. Çünkü tabii ki hiç kimse dokunmadığı için. <laughs> Babaannem de hep de kızıyordu.
<laughs> Bayılıyordun.
Kızım yapma. Niye öyle yapıyorsun? Tozlar dökülüyor. Bak biz orada uyuyacağız gece vakti.
Bayılıyordun ama gülmekten.
Ama çok ama çok eğleniyordum.
<laughs>
Çünkü kuzenimle de aynı şey yapardım. Onu da çağırırdım. Yani kaç tane küçük çocuk babaanneme, yani 3 çocuğu karşı bir babaannemde yani <laughs> iyi bir zamandı bence. En sevdiğin torununuz kim? Hepsini çok seviyorum.
Hepsini seviyorum ama ilk göz ağrım Selin. İlk göz ağrım.
Ama en sevdiğin kimdir?
Evet. Hepsini seviyorum. Hepsini seviyorum ama.
Babaannenin en sevdiği yemeği nedir?
A, benim en sevdiğim yemek mantı.
Benim de. Benim başka birisi de sordu. Babaannenin en sevdiği yemek nedir yani? Senin en sevdiğin yemek nedir babaannenin yemeklerinden? Bir de kesinlikle mantı çünkü çok güzel mantı yapıyor. Genelde yani her 3 ayda bir annem, teyzem bir de babaannem birlikte geliyorlar. Bir de oturuyorlar yani kaç saattir oturuyorlar mantı yapıyorlar. Sohbet ediyorlar bir de mantı yapıyorlar. Ondan sonra bu kadar çok mantı yapıyorlar. Herkes için paylaşıyorlar. Onun için yani birkaç ay için sürüyor o mantı. Onun için onu çok seviyorum. En sevdiğin bir şarkı var mı? Türkçe şarkı olabilir, İngilizce ama kesin Türkçe bilirsin.
Dün akşam yolda gördüm seni yıllardan sonra.
Bu bir şarkı mıdır?
<laughs> Şarkı.
Küçükken ne olmak istiyormuş ya da küçüklere ne olmasını istiyormuş yani.
Ben küçükken pilot olmayı çok istiyordum. Çünkü Atatürk zamanın büyüttüğü çocuklardan pilot olanlar var. Çok özeniyordum onlara. Atatürk'ü çok seviyorum bu arada. Ben tam bir Atatürkçüyüm.
<laughs> İkimiz de.
<chuckles>
Bütün ailem. Ama şey, küçükken hiç bana bakıp da sen bunu olmanı istiyorum hiç düşündün mü? Yani benim için ya da...
Evet, çok düşündüm. Sen iyi bir tiyatrocu olursun diye düşünüyordum hep.
Ama yani bu da bir çeşit tiyatrodur bence.
Ama yani ama gittin de tiyatro dersi de biraz aldın ama o kadar değil.
Evet, bir sene aldım.
Hı.
Yani bir sene 6. sınıfta almıştım. Bir de tiyatro yapıyordum. Bir de çok seviyordum yapmayı ama çocukları pek sevmiyordum. Çünkü birazcık fazla enerjileri vardı. Birazcık yani <laughs> sinir bakardım. Bir de birazcık sıkılırdım onlara bakıp da. Çünkü böyle fazla enerjisi harcayanlar onun için birazcık fazla yapıyorlardı Amerika'da <laughs> ama seviyordum yapmayı ama sonra da futbol seçtim. Yani bildiğin Amerikan futbol değil yani bildiğiniz Türk yani ayak futbola FIFA.
Çok çeşitli. Çok çeşitli sporlar yaptın bu arada.
Evet, tabii ki.
Jimnastiğe gittin, çok çeşitli sporlar yaptı kızım.
Jimnastiği 3 sene yaptım.
Evet, yani. Tabii.
Buz pateni 3 sene yaptım. Futbolu 11 sene oynadım. Basketbol bir sene oynadım. Softball oynadım. Softball nedir? Bildiğiniz gibi yani bir sopa var, top var, atıyorsunuz. İşte onu yaptım 3 sene. Onunla aslında şampiyonduk. Bir de futbolumda da 2 sene bir şampiyon olmuştuk. Onun için o bayağı heyecanlıydı.
Evet, bayağı.
Bana hep de gelirdi oyunlarım. Hep seyrederdi küçükkenden beri. İşte öyle.
En büyük zevkim.
Evet. <laughs>
En büyük zevkim torunumuzu izlemek, evet.
Babaannen emekli öğretmen mi?
Babaanne emekli ev hanımı. <chuckles>
Babaannenin en sevdiğin özelliği ne? Ne bileyim. Şey, çok güzel örüyor babaannem. Aslında yani sen daha gençken başka insanlar için yani örerdin şeyleri. Derlerdi ben bunu istiyorum.
Çok dikiş, güzel dikiş dikerdim, güzel.
Çok çok dikiş yapardın.
Hı.
Hala da şimdi mesela yeni bir tane bluz aldım kendime. Birazcık da büyük geldi. Babaanneme verdim tamir eder misin diye. Bir de bak şimdi bugün ya da yarın tamir edecek. Bir de verecek. Bir de yepyeni gözükecek. Onun için onu çok seviyorum ama çok neşeli babaanne. Hep böyle gülümseliyor. Hep böyle her şey çok hoş buluyor. Hiçbir şey böyle kötü yüz vermiyor. Kötü surat vermiyor. Onun için yani hep yani mutlu babaannem.
Kurban olurum seni yaradana.
Hep bunu söylüyor.
Evet, evet, çok.
Babaannesinin canı. Kuzum benim. Ben seni yerim.
Kurban olurum sana.
Hep böyle diyorsun ona.
Evet.
Yani sanki <laughs> hala küçükmüşüm gibi aynı şeyler söylüyorsun.
Hâlâ küçüksün benim gözümde, evet.
Babaannenin en sevdiği makyaj malzemesi nedir?
Ruj.
Kesinlikle. Onu yani ben yani hep babaannem pek makyaj sürmüyor.
Ruj. <chuckles> Başka pek bir şey kullanmam. Ruj.
Hep ama hep ruj olur yani onun dudaklarında. Annem de aynı şey. Yani genelde annem de makyaj sevmeyi sürüyor. Ama yani genelde hep ruj olması lazım. Onun için hep yani annem hep babaanneme ruj veriyor. Bu ruj çok güzel, bunu seversin. Hep ona veriyoruz. Hepsini o kullanıyor.
2, 3.
Hiç. İşte bu kadar bu video için.
İşte bu kadar <chuckles> bu video için.
<laughs> Umarım beğendiniz bu videoyu. Başka yorumlarınız varsa lütfen yazın aşağıya.
Yazın.
Unutmayın beni Periscope'da takip etmeyi @beautyblush06 diye.
Okay.
Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Twitter'dan takip etmeyi unutmayın. Babaannem hiç sosyal medyası yok. Onun için onu ekleyemezsiniz. Ama özel bir sorularınız varsa unutmayın aşağıya video yazmayı. Bir de ben de babaanneme gidip sorarım. Bir de sizi geri dönmeye çalışırım. Bir de unutmayın abone olmayı. Bir de bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Bir de öbür videomda görüşürüz. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.